Tabii kış döneminin sona ermesi, artık Mart'ın sonuna geldik. Kıştan çıkıyor olmamız, Ramazan Bayramı'nın ara tatille birleşiyor olması takribi 10 günlük bir bayram tatiline denk geldi. Her ne kadar resmi olarak ilan edilmedi. Okullar sadece tatil. Açıkçası beklentimiz yüksek. Çünkü zorlu bir kış döneminden çıktık. Fakat otellerin doluluk oranına baktığımız zaman %60, %70'lerde bir oran görüyoruz. Bunda etkili olan faktörlerden bir tanesi de hava şartları. Meteorolojik verilere baktığımızda serin ve yağışlı bir hava bekliyor Çanakkale'yi bayram döneminde. Ama yine de bizim beklentimiz yüksek. Açıkçası İstanbul'da yaşayan, Bursa'da yaşayan, özellikle Güney Marmara'ya, Kuzey Ege'ye seyahat etmek isteyen yurt içi müşterilerimizin, yurt içi turistlerin mutlaka uğrak noktası olacaktır bölgemiz. Çünkü son gelişmelerle revaçta olan destinasyonlarımız var. Özellikle Troya Müzesi'ni merak eden çok fazla Türk vatandaşı var. Onlar mutlaka gelip görmek isteyecekler. Çanakkale şehir merkezi de buna keza yeni bir destinasyon haline geldi. Artık Çanakkale merkezinde insanlar ziyaret etmek istiyorlar, değişiklikleri görmek istiyorlar. Restoranlarımız, kafelerimiz gerçekten görselliği güzel olan birçok mekanımız var Çanakkale merkezde. Dolayısıyla seyahat severler yine Çanakkale'yi tercih edeceklerdir bayram tatilinde. Bayram tatilinin akabinde havaların biraz daha iyi olduğunu gözlemliyoruz verilere göre, meteorolojik verilere göre. Okulların ara tatiline devam etmesi bizim öbür hafta pazara kadar bir hareketin olacağını, bir talebin olacağını anlatıyor. Bu arada köprünün olması, bağlantı yollarının, otobanların açılmış olması, İstanbul'a ulaşımın daha kısa ve hızlı olması bölgeye olan talebi arttıracaktır. Doluluk oranlarının birkaç gün var bayrama daha yükseleceğini düşünüyorum. Şu an seyir %60, %70 civarlarında. Yaklaştıkça Arife günü vesaire daha yüksek oranlara ulaşacağımızı düşünüyorum. Güzel bir bayram geçirmek istiyoruz. Çünkü kıştan çıktık ve sezonun ilk tatili bu. Sezonun ilk günleri. Akabinde Anzak Gün törenleri olacak yine Çanakkale'de, hareketli bir dönem olacak. Daha sonra 15 Haziran'a kadar devam eden okul turlarını Çanakkale'nin Milli Eğitim'in öğretmenlerini, öğrencilerini ağırlamasını bekliyoruz. Kazasız belasız güzel bir sezon diliyorum.
Özellikle adalar çok yoğun bir şekilde bayramda doluyordu. Geçen sefer de rezervasyon yaptırmadan giden vatandaşlar ciddi sıkıntılar çekti o bölgede. O adalarla ilgili neler söyleyeceksiniz bizlere bayram tatiliyle alakalı?
Gökçeada, Bozcaada her zaman en çok tercih edilen destinasyonlardan Türkiye'de. Bu bayramda da mutlaka revaçta olacaktır. Çünkü Çanakkale'yi bir bütün olarak düşünmek gerekir. Gelibolu Yarımadası'nı ziyarete gelen veya Troya Antik Kenti'ni ziyarete gelen veya Assos'u ziyarete gelen insanlar mutlaka Bozcaada'yı da görmek istiyorlar.
Otelcilerimiz, restoranlarımız Bozcaada'da bayram hazırlık yaptılar. Bayramda açık olacağını düşünüyoruz. Ama dediğim gibi hava şartlarının burada biraz etkili olmasını öngörüyoruz. Bir nebze olsun talebi düşürebilir yağmurlu olması. İnşallah havada güzel olursa güzel bir talep olmasını bekliyoruz. Gökçeada için de yine aynı şekilde. Gelibolu Yarımadası'nı ziyaret eden yurt içindeki seyahat severlerin uğrak noktası Gökçeada. Kabatepe'den feribotla ulaşıldığı için yine Gökçeada'da talep bekliyoruz. Ama sezonun ilk günleri olduğu için hava şartlarının da kıştan henüz çıkılmış olmasından dolayı çok yüksek bir oranda seyahat veya müşteri potansiyelinin olacağını düşünmüyoruz.